Selamlar. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Hepinizin Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Tabii Kadınlar Günü deyince bizim onkoloji açısından devamlı üzerinde durduğumuz kadın kanserleri konusu var. Bunların en başında da gelen, kadınlara en fazla ilgilenen meme kanseri. Aslında kadınlar kanser açısından nispeten avantajlılar. Şöyle ki meme kanseri olsun, rahim ağzı kanseri olsun, sık görülen kadın kanseri, kadınlara özel kanserler erken teşhis edilebilir kanserler. Sadece yapmamız gereken düzenli olarak bunların kontrolünü yaptırmak. Yani ailenizde hiçbir kanser vakası olmasa dahi meme kanseri açısından ve rahim ağzı kanseri açısından düzgün yıllık kontrollerinizi yaptırmak. Bunun için yapmanız gereken temel şey her yıl bir kez doktor kontrolünden ve jinekolog kontrolünden geçmeniz. Aslında biz bütün 40 yaşını geçmiş kişilere yılda bir ya da en azından 2 yılda bir mamografi öneriyoruz. Ama ailesinde meme kanseri ya da başka bir kanser varsa bunun için doktorlarına danışmalarını öneriyoruz. Rahim ağzı kanseri açısındansa evlilik sonrası mutlaka ya da aktif cinsel hayat sonrası mutlaka kadınların yılda bir kez jinekolojik kontrolden geçmesini öneriyoruz. Burada rahim ağzı kanseri açısından özellikle HPV testi yaparak bu kontrolleri 5 yılda bire düşürebilirler. HPV testi negatif olan kadınların 5 yılda bir rahim ağzı kanseri taramasından geçebilirler. Kadınlar daha bilinçli, genel olarak kabul edelim. Toplumumuzda daha fazla sağlıklarına dikkat ediyorlar. Mutlaka eskiden daha çok olan böyle çekinme, kaçınma gibi şeyler de azalmaya başladı eğitimlerle, bu tür şeylerle. Ben bütün kadınlarımızdan yılda bir kez mutlaka bir doktor kontrolünden geçmelerini rica ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Nice güzel Dünya Kadınlar Günü yaşayalım. İyi günler diliyorum.